Selam dostlar, ben Can. Bugün sizlerle birlikte Smash Legends oynuyoruz. Kanala biraz fazla uzun süredir video atamadım. Bunun genel sebebi basit olarak okul, staj ve bir de sınav problemi. Açıkçası o kadar berbat bir durumdayım ki hani kanala video çekemiyorum. Boş olan vaktimde de ya uyuyorum ya da sınava doğru bir hazırlık yapıyorum. Bunun için herkesten özür dilerim ve kanala gerçekten bu sebeplerden dolayı video atamadım. Her neyse, bugün sizlerle birlikte Wukong oynuyoruz. Tabii Wukong'un yeni skiniyle oynuyoruz. Normalde ben Wukong sevmeyen birisiyim, bunu söyleyeyim. Ve bu arada bu videoda normal olarak klavyeden oynamayacağım. Bir konsoldan oynayacağım. Normalde ben konsoldan yani pek haz etmem. Açıkçası nefret bile ederim. Hani çok hızlı karar veremeyecek. Bu arada oyunu ben Japonca'da bırakmışım. Maç içerisinde ben bunu düzelteyim bence. Hemen videoda ya da videoda düzeltebiliriz hemen. Hemen şuradan. Evet, konsolla bu arada kullanmak gerçekten bayağı garip. Hani normalde ben Smash Legends'ı klavyeden oynuyorum. Daha rahat. Ama konsol gerçekten oynattırmaya başladım. Normalde ben Wukong'u beceremeyen bir insanlardan birisiyim. Nasıl oldu ben de bilmiyorum. Wukong'u hiç oynayamıyordum. Hatta videolarda belki görmüşsünüzdür. Trophy'si aşırı düşüktü. Ve evet, sesi Japonca Wukong'un. Hemen şunları toplayacağım. Hatta bunları belki sonra bile toplayabilirim. Çünkü bayağı yavaş şey yaptığım için. Dediğim gibi bugün Wukong'un yeni gelen skin'iyle oynayacağız. Hani yama notlarını bile şey yapamadım. Çekemedim. Neler gelecek neler gelmeyecek. Onlar hakkında bir tartışma videosu bile çekemediğim için. Çok geç şey oldu. Her neyse. Perklerimize geçecek olursak yayıncı görevini taktım. Yayıncı görevi eğer 3 kez havada saldırı tutturursak %72'ye kadar ultimizin hasarını arttırıyor. Havada skill atıp tutturmamız gerekiyor. Tabii maksimum bu %90'a kadar çıkıyor. Bir de olmazsa olmaz Behold the Great Sage girdim. Bu bence vazgeçilmez Wukong perkleri arasında yer alıyor. Çünkü 60 saniyede bir resetleniyor. Ama resetlenene kadar da %40'lık bir hasar artışı kazanıyorsunuz ve bu hasar artışı gerçekten çok fazla geliyor. Düz vuruşlarınızda 700 vurabiliyorsunuz. Onun için Hunt the Weak, dayanıklılık, kupa toplayıcısı. Buradan Aggression girdim çünkü Lightning'i belki patlatamayabilirim. Çünkü 6 hit de çalışacak. Ve Unyielding'le beraber heal girdim. Böyle evet. Bu arada şuradan Duo Touchdown'u değiştirelim ve duel yapalım. Ranked'a girersem büyük ihtimalle beni şey yapacaklar. Ve klan davetlerine baktığımda herkesin yabancı olduğunu görüyorum. O yüzden hiç bakmayacağım bu videodan. Normal öyle bir şeye girebilirdim ama hiç girmeyeceğim.
Dediğim gibi bugün konsoldan bir video çekeceğim. Normalde neden böyle bir karar verdiğimi ben bile bilmiyorum. Klavyeden oynayan birisi olarak. En azından sanırım videoda bu titreşim sesi gelmiş olacak. Ve evet. Konsolda oynamakta şu an bayağı berbatım ama alışacağımı düşünüyorum. Yani Shift'in yok. Ben de çok hatalı oynadım. Tamam, bir tane vuralım. Ve kupa toplayıcısı girdiğim için şu an bir şey yapamıyorum pek. Ve evet, bayağı hatalı oynadım. Ve adam da Declare Pursuit girmiş. Bayağı kötüyüz şu an. Güzel oynadı orayı bu arada. Bir şey diyemem. Dediğim gibi konsoldan oynadığım için pek bir şey de yapamıyorum ve Unyielding'i varmış. Unyielding'i ben bunu patlatamam. Mecburen bekleyeceğiz. Ve şeyde berbat olarak. Evet, ölmem gayet normal. Şey değiştireceğim Trophy Collector'ı. Şöyle bir şey yapacağım mecburiyetten. Can alsın. Pek problem değil. Wukong'da berbat olduğu için bir şey yapamam. Ve bu arada bunu mikrofona yansıtmak istiyorum. Titreşimini. Tabii şöyle bir şey yapmam gerekiyor. Titreşimi yansıtabilmek için. Hemen buradan çıkıyoruz. Ve Trophy Collector ben neden girdim onu bile bilmiyorum. Her neyse. Şu titreşime bir bakın konsolun. Ve orada konsol olarak şu an Monster Pusat kullanıyorum. Hayır, bu video sponsorlu falan değil. Kendim aldım sadece. Ve ayrıca konsola merak da duyduğum için bir yandan. Ve titreşimi şey yapacak olursak.
ちょうどよかった、暇だったんだ。
Evet, titreşim gelmedi. Çok iyi. Ve ben bu arada şuradan Trophy Collector'ı değiştireceğim. Ve buradan Declare Pursuit gireceğim. Hedeflediğimiz kişiye %30 daha fazla vuruyoruz. Bir kez vurduğumuzda şey oluyor ve yine bayağı ağır titreştiriyor bu arada. Açıkçası konsol olarak Monster almak ne kadar mantıklıydı bilmiyorum ama. Evet, ikinci round bu adamla. Ve skin hakkında görüşlerimi söyleyecek olursam skin fena değil. Açıkçası bayağı da iyi yani. Hani Gumi'den sonra ne kadar iyi olabilir ama. Şöyle bekleyip yapamadım. Yapacağım bir şey yok. Wukong'u işaretledik.
Yani şu an pek bir şansım yok zaten. Hani konsoldan da oynuyorum. Bu video sadece konsoldan olacak. Güzel bekledi. Yani Unyielding'ini patlatmayı beklemeyin benden. Wukong oynuyorum zaten. En berbat oynadığım karakterlerden birisi Wukong. Nasıl öyle uçtu orada hiçbir fikrim yok. Ve yine ıskaladım. Mükemmel. Şöyle yandan vuracağım ki direkt oturtsun. Ve Master Cat'e hiçbir şansım yok. Çünkü hani çok brain dead bir char. Özellikle bir de Wukong oynuyorum. Hani dediğim gibi benim Wukong'um normalde de kötüydü. Hala daha kötü. Ve bu arada skin gerçekten bayağı iyi. Hatta win animasyonunu... Evet ya, bakalım bence ya şu an. Hani zaten benim pek win alma gibi olasılığım yok 1v1'de Wukong'la. Şuradan gelip şey yaparsak. Ve şuraya basarsak ve şuradan da izleme şeyine basarsak. Tabii ben basamadım. Gayet mükemmel bence kostüm. Ve hadi bir kez daha deneyeceğim dualde oynamayı çünkü Wukong'u ben genel olarak 3'e 3'te ve 2v2'de oynadım. 1v1'de o kadar yeteneğim yok maalesef. Ve evet, kanala uzun süre video atmayınca oyunu biraz unutmuş bulunmaktayım şu an. Ve Dove klanı ve Kaiser, lanet olsun. Kaiser'lerden nefret ediyorum. Özellikle 1v1'de hani sıfırdan kupa kasma serisinde de dahil olsa. Nasıl tutmadı o mesela bilmiyorum. Skill'i bekletiyor. Tamam, beni geriye doğru ittirsin. Bir tutturdum. Boşluğu bulduğumuz anda yapıştıracağız. 2. Ve evet, burada bir şansımız yok. Ve Fury Strike girmiş.
面白くなったじゃねえか。
Ultisi var. Ulti benim için büyük bir problem. Ve burada neden Kaiser alırsın ki yani? Ve evet. Evet, Kaiser'e karşı yine bir hiçbir şansımız yok. Çünkü Kaiser kadar aptal bir karakter yok. Ve maçın başından sonuna kadar yine hiçbir ulti atmadım ve yine ultimi istedim. Çok iyi oynuyorum ben Wukong'u ya. Wukong top 1 falan olmam gerekiyor sanırım. Ve evet. Konsoldan oynamak gerçekten çok zor. Özellikle şey konusunda. 1v1 konusunda ve Wukong oynuyorum. Onun dışında Red'i de denedim. Ve Kurane'yi de denedim. Kurane'yi hiç oynayamadım. En azından Wukong'u az buçuk idare ettirebildim. Combo çekme kısmında. Bu videoyu zaten çok alev acele çektiğim için pek üzerinde editte bile durmayacağım. Normalde Ramp ve Radix'le beraber çektiğimiz bir 1v1 videosu vardı. Daha doğrusu 3v3. Bayağı troll bir videoydu. Onun editini hala bitiremedim. Bayağı gereksiz uzadı. Üstüne hani belki diğer bir videonun editi daha kısa sürer diye diğer bir oyuna da geçtim. Diğer bir oyundan kastım Supermarket Simulator. Bayağı troll falan oldu. Büyük ihtimalle onun editi de bayağı geç gelecek. Ama editiyle de uğraşıyorum yine. Hani farklı farklı oyunlar çekmeye çalışıyorum kanala. Sürekli Smash Legends üzerinden gitmek de istemiyorum. Yani pek bir şey diyemem bu konu hakkında. Ve gerçekten elimdeki konsol bayağı ağır titretiyor. Keşke uygulaması falan da olsaydı. Ve bot mu attı? Evet. Yani dereceli maçta Wukong alsam acaba küfür yer miyim diye düşünüyorum. Hatta şey yapacağım. Dereceli maç gireceğim. En kötü ne olabilir ki deyip. Çünkü hani videoda botlar ve benim mükemmel lose stream dolu olmasın diye. Yani botlara karşı en fazla ne çıkartılabilir ki? Ve lanet red alandan çıktığı için biz burada bekliyoruz. Ve red ona vurduğu için iptal oldu. Ultini at. Shift Moves'tu galiba. Yo, Flexible Blade. Sanırım Peter'da Flexible Blade var. Hemen şöyle öldürüyoruz.
Yani ayda yılda bir bu arada gerçekten çok fazla titreşim veriyor ve masaya vurduğu sesi umarım videoya yansımıyordur. Yansıyorsa bu video sadece masa sesiyle dolu olacak. Ve yeni skin bu arada gayet güzel ya. Yani sevdim açıkçası. Swimsuit Gumi isterdim. Yani bedava epic kostüm olarak. Epic diyorum. Mitik kostüm olarak ama yani ben sırf skin çıktı diye Wukong mainleyebilecek bir insan olduğum için bir şey diyemem. Sonuç olarak Wukong oynamayı beceremiyorum zaten. Hem öğrenmiş olurum. Wukong'u oyunun başından beri bıraktım ve 17 master olması lazım sadece. Öyle bir şey de falan kaldı. Ve hadi Domination'da bir deneyelim şansımızı. Tabii tüm her şeyimiz çok düşük. Ve evet, böyle girelim. Tabi burada videoyu durduracağım. Ve evet, mükemmel bir şom ağzım olduğunu söylemiş miydim size? Videoyu her zaman böyle durduracağım, bir şey yapacağım derken dediğim şey böyle bir şey oluyor. Hani ya ben çok şanslıyım ya da çok şom ağzlıyım. Maç aniden buldu. Ve direkt tabii bu skin'i kilitleyeceğim ben. Diyebilir miyim? Teşekkürler. Bu arada skin gerçekten bayağı hoşuma gitti yani görünüm olarak falan filan. Lightning girmeyeceğim bu arada. Burada yine aynı heal gireceğim. Ve şu an rankımız olmadığı için herkes sıfırdan başlıyor. Ve elimizde bu arada içi Monoji'ye benzeyen bir adet şey var. Fırça varmış, onu fark ettim. Hiç o kadar detaylı incelemedim kostümü. Hani sesine bakayım, tüm hepsi nasıl falan filan diye. Bir tek Gumi'de öyle bir şey yaptım. Ki pişman değilim. Eğitim videosunu da çekmememin bence asıl nedeni bu olması lazım. Yani Gumi üzerinde yapabileceğim çok fazla şey var evet ama bir videoda bir parçaya çok uzun süre uğraşamam. Uğraşırsam da video bayağı uzar ve çok can sıkar ve daha ben Wallpaper Engine'de script konusuna geçmedim. Açıkçası onu da geçmek istiyorum. Hani script'i büyük ihtimalle birçok kişi bilmiyordur nasıl yapıldığını falan. Ve bu arada güzel şekilde orada iki kill'i topladık. Evet, bu videoda ranked maç girdim. Ve ranked maç girdiğim için pişman değilim ve evet, iptal yapamadım. Burada ölmemek için hemen heal basıyoruz. Sana attı. Angel imgesi çalışacak. Tamam, problem değil.
Yani gelip gelip oradan bana vurur bir tek. Onu da ben yedim. Ve şey yaptım bu arada, güzel. Şöyle bir tane saplayalım. Target ürünü var şeyin. Sanırım. Pig'in. Şöyle onu aradan çıkartalım ve şey perk'ümüz yok tabi bizim. İsmini hatırlamıyorum. Can verenin. Güzel. Stun yiyeceğiz. Yapacağımız bir şey yok. Şöyle ikisini birden koymak için sırf öyle bir şey yaptım. Pardon ama ben nasıl yedim onu ve maç bitiyor. İmdat. Hayır. Ve ben öldüm, evet. Bizimkiler umarım dayanır. Dayandılar, güzel. Adamlar maça comeback attılar ve ben kaç kupayım? 3 kupayım. Şöyle havada yakalayıp. Bu arada evet, hasarımızın bir kısmının çıkmama nedeni gayet belli. Çok boş bir ultiydi. Farkındayım. Tamam. Tamam, seni aradan çıkarttım. Benim manyelliğimi patlattılar ve güzel bir şekilde Ravi alanı aldı. Madam dayanıyor derken Madam öldü. Alana hızlıca girip tabi yine domine etmemiz gerekiyor. 2-3 kişiye ard arda vurdum. Güzel. Kime kilitlendi? Göze doğru adamı itemedik. Şöyle bir tane vuracağım ki uzaklaşsın. Ve böylelikle maç bitti. MVP Ravi'dir herhalde. Yo, benmişim. Garip bir şekilde. Evet, video çekmeyeli bayağı uzun oldu. Ve sanırım video ayarlarım falan da bozulmuş hani. Telefondan bakıyorum da sanırım video bayağı donuyor gibi. Her neyse. Şu an bu problemleri pek şey yapamayacağım. Çözmeye çalışacağım tabi. Yine kanala video atmaya çalışacağım. Tabi büyük ihtimalle short şeklinde olacak. Çünkü gerçekten çok fazla zamanım yok. Ve bu video sadece bir ranked maç oldu. Ve bir adet bot maçı. Ve 3 adet de win değil de lose streak oldu. Çok iyi. Ve sanırım yine videoyu durdurmam gerekecek. Ve evet, bu sefer bulmadı. Güzel. O zaman ben maç bulunca yeniden geleyim efendim. Ve buldu. Kısa buldu. Ve güzel Abandoned Prey Ship geldi. Hook'un map'i.
Adam direkt frame almış bu arada. Dün herkese mitik şey dağıtıldı, skin. Oradan geldi bu skin. Öbür türlü benim şansımı bilenler çok iyi bilir. Ne? Tamam, bunu konsola iptal edemiyordum bu arada. Direkt şeyini iptal ettim. Bu arada Watch hakkında görüşlerim, tek bir şey söyleyeceğim bu konu hakkında. Rezalet. Bir karakter bu kadar güçlü olmamalı veya bir karakter bu kadar dengesiz olmamalı. Hani karakterin assassin olmasını geçin, gereksiz şekilde çok fazla vuruyor. Hasarı çok mantıksız çıkıyor. Deckleri Pursuit girmek mantıklı. Arap ve Kill klanı. Kill klanını yeni görüyorum. Arap da zaten klasik. Evet, bu videoda mükemmel şekilde oynayışlarım sağ olsun. Bakalım kim alanda? Madam. Yani bir vurduk. 2. Üçüncüyü bekleyeceğim. Şöyle bir tane vuracağım. Ve bu arada emote basmak gerçekten çok zor. Ve öldük mü? Öldük. Ve bizim Kurenei yürüyor dümdüz. Hemen şöyle bir tane hemen sek alarak vuralım. Şurada şey yapalım. Göz bana kitle. Problem değil. Gözü boşluğa doğru atacağız ve ben oradan nasıl şey yedim. Ve evet. O perk'i sanırım almam gerekecek benim. Adamı canı aldırttın kanka ya. Çok kötü oldu bu. Neyse. Problem değil. Hemen şöyle bir adet. Sonra şöyle bir adet. Şöyle. Ve alanda kalmam gerekiyormuş bu arada benim. Ve alanda kalamadım. Yapabileceğim hiçbir şey yok. Kureneyimiz bayağı berbattı. Ve karşı takım da gayet iyi oynadı. Kabul edebiliriz yani bunu. Kureney'e bakacağım bir saniye. 0-3 gitmiş. Teşekkürler Kureney, bizi desteklediğin için. Yeni büyük ihtimalle yeni bir oyuncu ve neden öyle bir şey girmiş ben de bilmiyorum. Ve bu adam umarım... Evet, tam full. Bu adam full. Sadece 2 kişi oynamışız oyunu. Ve bir eksimiz, bir artımız var. Hadi bu videonun son maçı olsun. Ranked'da.
Çünkü dediğim gibi pek bir zamanım yok. Sonuç olarak hem iş hayatı yani staj, hem okul, hem bir de sınav var. Ve yine Bulldozer maçı. Üçü gerçekten çok yıpratıyor. Ayrıca bir de dershane olduğunda direkt işin içinden çıkamıyorsunuz. Evet, Wukong oynayacağız yine tabi. Hangi perk'te o? Şu olması lazım sanırım. Amber Heroes Comeback. Evet. Tabi onun için biraz şey yapmamız gerekiyor. Bu videonun büyük ihtimalle büyük bir kısmını editlemeyeceğim ve bizim adamlar neden bu kadar çok geç pick aldı ben de bilmiyorum. Snow aldı. Ve yine aynı şey geldi, Ravi geldi. Orada skin'in ses efektleri bence şeyden daha iyi. Brick'ten daha iyi. Nedenini soracak olursanız Brick kadar o kadar aptal bir skin'e gerek yoktu. Hala da diyeceğim yok zaten gerek. Ve o hook kasarsa büyük ihtimalle bizi domine edecek. Ve interruptladık. Adam nasıl ultiyi bastı orada hiçbir fikrim yok. Ve mükemmel şekilde ben patladım derken adam neden şey girmiş onu da bilmiyorum. Triple mı verdi bizim adam? Hayır, triple vermedi. Seni hemen ben bir aradan çıkartacağım. Adamı yedik. Bizim Gumi yine iyi iş çıkarttı. Hemen şöyle bizim adamı supportlayacağız. Tabii. Çok boş bir ulti attım, farkındayım. Ve nasıl oradan adamı tutamadım hiçbir fikrim yok yine. Ve maç sayısı. Evet, burada can basıyoruz. Ve tabii tutamıyoruz. Çok hatalı oynadım orada. Yapabileceğim pek bir şey de yok. Zaten konsolda o kadar iyi oynamadığımızı söyledim. Tabii Wukong'u birazcık daha iyi oynadım şu an. En azından. Ve evet, fazla hasar vuramadım. Olsundu yani. Ve 2 lose artı 1 adet win. Büyük ihtimalle silver atacak.
暇だったんだ。
Ve evet, hemen şuradan Wukong spin-off'una bakarsak.
この悟空様の名を広めに。
Sonunda bir adet skin vermesi gayet güzel bu arada. Hani normalde böyle bir şey yapmaz.
それじゃ準備運動といくか。
5000 lap. Yani böyle bir şey yapması bence gayet güzel olmuş. Şaşırttı açıkçası. Ve event kısmında tabi bir adet kutumuz var ve buradan da bazı günlükler. Tabi win alamadık biz o kadar. Her neyse dostlar, video izlediğiniz için teşekkürler. İyi günler ve bol şanslar dilerim efendim.